Kır incirkuşu. Taşlık, kurak ve boş arazilerde, yüksek veya sık çalılıkların olduğu bölgelerde, kum ve çakıllarda, steplerde bulunurlar. Genellikle güneşli, alçak irtifa arazileri tercih etseler de iki bin beş yüz metreye kadar görülebilirler. Alt kısmında çizgilerinin olmaması, iriliği, orta kanat örtülerindeki belirgin siyah tüyler ve geniş kaş çizgisi diğer incir kuşlarından ayırt edilmesi için en belirgin özelliğidir. Erginlerin baş, ense, sırt kısımları gri kahverengi üzerine açık renk çizgilidir. Genellikle göçmen bir türdür. Üreme bölgesinde kışlama sadece ülkemizde ve Akdeniz bölgesindeki güney komşularımızda görülür. Batı Afrika ve Arabistan'da, doğu ırkları ise Afganistan'ın güneyi ve Hindistan'da kışlar. Göç zamanı bölgemizde de görülür.